Yankılarla başlayan bir kabus. Kapkaranlık bir odada yankılanan tek bir cümle. Bir kitap bir dünya savaşı başlatabilir mi? Belki de tarih bu sorunun cevabını çoktan verdi. Savaşın sadece silahla değil, fikirle de kazanıldığını söyleyenler vardı. Ama unutulan bir şey vardı. Fikirle kaybedilebileceği de. Ve o kitap tarihin en kanlı sayfalarının yazılmasına sebep olan bir adamın kaleminden çıktı. Adı Adolf Hitler. Kitabı Kavgam, Mein Kampf. Ama bu kitap sadece bir otobiyografi değil, bir komplo ağı, bir öfke manifestosu, bir kehanet mi yoksa bir lanet mi? Bugün size bir metnin nasıl bir milletin zihnini esir aldığını, nasıl bir kıyamet senaryosuna zemin hazırladığını anlatacağız. Ama bu sadece bir tarih dersi değil. Bu geçmişte yazılmış ama geleceğe fısıldayan karanlık bir hikayedir. Yokluktan doğan öfke, bir adamın başlangıcı. 1889, Avusturya'nın küçük bir kasabasında doğan bir çocuk, Adolf. Sanata tutkuyla bağlıydı, ressam olmak istiyordu. Hayallerini Viyana'ya taşıdı ama sanat akademisinden iki kez reddedildi. Sokaklarda aç kaldı, evsiz kaldı. Yatakhanelerde sürünen bu genç adam zamanla nefretini büyütmeye başladı ve aklında şekillenmeye başladı. Ben kaybetmedim, bu sistem beni dışladı. Yahudiler yüzünden başarısız oldum. Marksistler Alman ruhunu zehirliyor. İşte bu düşünceler yıllar sonra bir kitapta şekil bulacaktı. Adına Kavgam diyecekti. Çünkü onun için hayat artık bir savaştı. Ruhu bu savaştan başka bir şey tanımıyordu. Mein Kampf, nefretin kodları.
Kavgam 1924'te Landsberg hapishanesinde yazıldı. Birinci Dünya Savaşı'nın mağlubiyeti, ekonomik çöküş, toplumsal aşağılanma. Ve bu kaosun ortasında Hitler konuşmaya başladı. Yahudiler Almanya'nın tüm hastalıklarının sebebidir. Demokrasi bir aldatmacadır. Güçlü olanın yaşadığı, zayıfın ezildiği bir düzen doğaldır. Bu cümleler sadece satırlar değildi. Onlar birer programlamaydı. Bir milletin zihnini virüs gibi enfekte eden kodlardı. Ama kitapta yalnızca antisemitizm yoktu. Bir ideoloji inşa ediliyordu. Bir halkın üstün ırk olduğuna dair mitoloji yaratılıyordu. Kavgam bir nefret manifestosuydu. Ama sadece geçmişi anlatmıyordu. O bir geleceği kurma kılavuzuydu. Ve milyonlarca insan o kılavuzu takip etti.
Dass dieser Staat und dieses Reich bestehen sollen in den kommenden Jahrtausenden. Wir können glücklich sein zu wissen, Sieg heil!
Komplonun gölgesinde gizli cemaatler ve okült inançlar. Hitler'in düşünceleri sadece siyasi değildi. Arkasında çok daha karanlık bir arka plan vardı. Tule Cemiyeti, Alman ırkının Aryan köklerine dair efsaneleri canlandıran gizli bir topluluk. Hitler'in bu cemiyette bağlantısı onun düşünce yapısını şekillendirdi. Atlantis'ten gelen bir üstün ırk, saf kanın korunması, ezoterik semboller. Nazi sembollerinin kökeni Hinduizm'deki svastika'dan gelir. Ama bu işaretin Hitler'in elinde nasıl bir lanete dönüştüğünü tüm dünya gördü. Vril enerjisi, okült deneyler, mistik teknolojiler. Nazi Almanyası yalnızca savaş silahlarına değil, zihinsel manipülasyon silahlarına da yatırım yaptı. Büyü, sembolizm, mistik ritüeller. Hepsi Kavgam'ın satır aralarında gizlice yankılanıyordu. Peki bu sadece tesadüf müydü? Yoksa dünya çok daha karanlık bir planın eşiğinden mi döndü? 1933'te Hitler iktidara geldiğinde Kavgam tüm Almanya'ya dağıtıldı. Evlere, okullara, düğün hediyesi olarak bile veriliyordu. Bu kitap bir kutsal metin gibi okunuyordu ama içinde kurtuluş değil, kıyım vardı. 6 milyon Yahudi, binlerce Roman, engelli bireyler, muhalifler, düşünürler. Tüm bu insanlar bir adamın fikirleriyle inşa ettiği sistem tarafından yok edildi. Trenler Auschwitz'e giderken kitap satır satır işleniyordu toplumun damarlarına. Çünkü bu sadece bir kitap değil, bir hipnozdu.
Savaşın ardından Kavgam birçok ülkede yasaklandı ama bu yasak kitabın gizemini arttırdı. İnternette yayılan komplo teorilerine göre Kavgam'ın orijinalinde okült semboller vardı. Bazı bölümleri bilinçaltı programlama teknikleriyle yazılmıştı. Tule ve Vril belgeleriyle birlikte Nazilerin psişik deneyleri bu metne işlenmişti. Gerçek şu ki kitap sadece bir nefret metni değil, zihin kontrolünün erken bir prototipiydi. Ve bazılarına göre bu metnin bazı bölümleri bugün hala gizli servis arşivlerinde tutuluyor. Çünkü o satırlar bir insanı bir canavara çevirebilecek kadar tehlikeli. Bugün dünya yeniden kutuplaşıyor. Irkçılık, popülizm, yabancı düşmanlığı ve bazı coğrafyalarda Kavgam yeniden basılıyor, yeniden okunuyor. TikTok'ta bu kitaba övgüler düzenler mi? Sosyal medyada ırkçı fikirleri savunanlar mı? Tarih bir döngü mü? Yoksa biz öğrenmeyen bir toplum muyuz? Karanlık fikirler yeniden canlanıyor ve bu kez daha gizli, daha rafine, daha teknolojik bir formda. Ama unutma, o kitap bir kez yazıldı ve bir daha yazılmasına izin verirsek tarih yine kanla yazılacak. Eğer bu videoyu izliyorsan bu ses sana ulaşsın diye binlerce insanın çığlığından süzüldü. Unutma, bir kitap dünyayı değiştirebilir ama hangi yöne değiştireceği onu okuyanın niyetiyle belirlenir. Kavgam, insanlığın karanlık yönünü ortaya çıkardı. Ama biz onunla yüzleşmezsek o karanlık hep pusuda bekleyecek. Şimdi sana soruyoruz. Fikirlerin silaha dönüşmesini engellemek senin elinde mi? Bir kitap okuyarak bir savaş başlatıldıysa belki de bir kitapla barış da başlatılabilir mi? Barışın, adaletin ve insanlığın sesi olmak senin elinde.